Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kesirlerle sayı doğrusu üzerinde göstermeyi sizinle anlatacağım. Şimdi size burada defterimize bakarsak burada ben bırakıyorum. Siz bu videoyu durdurup bunları bir göz atabilirsiniz. Sonra isterseniz bu tarafı da beraber yapalım. Ben geçtim. Son bir kez göstereyim. Tamam, ben arka sayfaya geçtim. Şimdi burada 3, ay diyemedim. 3 bölü 7 kesini gösteriyor hocamız. Burada ise 8 bölü 5 kesini gösteriyor. 3 tam 5 bölü 6 kesini sayı doğrusu üzerinde gösterelim diyor hocamız. Hemen geçiyorum. Cevap 1'de burada bir sayı doğrusu çizeceğim. Başta böyle upuzun bir çizgi çiziyorum. Böyle. Buraya bir tane böyle karaladım. Üzerine de 0 yazıyorum. Bu 0'ı da buradaki çizgiye de 1 diyorum.
Neden?
Çünkü burada henüz tam sayımız yok. Ve bu basit kesir olduğu için basit kesirde her zaman tam sayı yoksa o zaman 0 ile 1 arasındadır.
Çok güzel tanımladın. Basit kesir her zaman birden küçüktür.
Evet.
Şahane.
Ben hemen geçeyim. Burada kenarda bir daha göstereceğim size.
Aferin, unutmamak için yazıyorsun. Güzel.
3 bölü 7 kesrini hemen burada gösteriyorum. Burada 7 tane çubuk çiziyorum böyle. 2, 3, 4.
Daha geniş çiz.
Daha mı geniş çizeyim? O zaman şunları silelim.
Yoksa eş parça olmayacak.
Evet.
Şimdi 2 tam zaten 0 ile 1'i çizdin ya. Araya 6 çizgi çizersen 7 oluyor.
Hı-hı.
Bu bitiyor. 9 diyorsa 8 çizgi çizin. 5 diyorsa 4 çizgi çizin.
Bu arada bu konu illa eğer bu konu işte değilseniz illa bu konuda sınavda çıkacaktır, size söyleyeyim.
Evet, 4. sınıflar, 5. sınıflar. Mutlaka kesirler çıkıyor. Hatta 6'larda falan da var.
Evet. Burada 4 tane gösterdim. 5, Al bak buraya da 6 gösterdim ama buraya bir tane daha çubuk çizmiyorum. O zaman yani bu sayılmaz. Bu buradan da buna geçiyor. Şimdi biz burada 3'ünü arıyoruz. Zaten burada burası.
Nasıl buldun? Sıfırı saymadın.
0 saymadım. Buradan da 3 tane şey yaptım.
Birinci çubuk.
Çubuk. İkinci çubuk ve üçüncü çubuk dediğimizde de işte bu da böyle gösteriyor.
Şahane.
<clears throat> Şimdi cevap 2'ye geçelim.
Çok iyi gidiyorsun artık.
2. Şöyle alalım. Şöyle kapatalım. Şimdi burada bir bileşik kesir gösteriliyor. Ben burada bir tane şey yapıyorum. Bu sefer buraya 0, buraya ise 1. Çünkü biz burada 8 tabii ki 5'ten daha büyük olduğu için ama paydası 5 olduğu için buraya geçir, yani tabii ki burada 5 tane çubuk sığ yapacağımız için şu şekilde 5 sığmadığı için de buraya devam ettirmek için 2 tam oluyor. Ay bir tam oluyor. Diyemedim.
Bileşik kesirler ya 1'e eşittir ya da 1'den büyüktür. O yüzden 0, 1, 2 yaptın.
Şuraya da
Bileşik kesirleri de bulacaksın 1 ile 2 arasında.
burada 4 5 tane demiştik.
Evet, 5 olduğu için payda hep 5 yapacaksın.
1 2 3 5. Şimdi biz burada 8 aradığımız için burada 5 olduğuna göre burada da üçüncüsü.
Tek tek say. Belki anlamayan var. Tek tek say. 0'ı saymıyor.
1 0 yok.
0 yok demek. 0.
1 2 3 4 5 6 7 8 de bu oluyor. Bunu böyle aldım. Buraya da kesirimiz neydi? Ha. Bir an kafam karıştı tabii.
Bravo Arkın sana.
Böyle gösteriyorum şimdi. 3 tane vardı değil mi? Aynen.
Hı hı.
Cevap 3'e.
Ben şunun yanında yazmamışsın. Bunun yanında yazar mısın? 8 bölü 5.
Ha. Oraya da yazıyorum şimdi. Hı. Şuraya 5. Kesini göster. Şimdi cevap 3'te ise bir tam kesirimiz, tam sayılı bir kesir. Ben hemen bunu şöyle birazcık uzun olacak çünkü tam kesir birazcık zor sığdırılıyor bunlara. Şimdi neyi arayacağız biz burada? Hemen ben aslında şuraya 0'ımı yazayım. 0 1. Ay çok küçük oldu ya.
Sorun değil.
2, 3. Hani burada bir tam kesir olduğu için buraya bir tane daha koyacağız. 4. Sığdı mı?
Evet.
Sığdı. Aynen öyle sığmış. O zaman ben hemen şu kenara da yazayım. 3 tam diye yazalım. Şimdi hemen buraları kaçar kaçar altışar altışar yazayım.
Çiziyor muyuz? Dur, orada dur. Tam sayıyı bulurken kesirde çiziyor muyuz?
Aha hayır. İşte.
Ya, Şanis.
Burada
Tamlara karışmıyoruz.
tam 3 tane değil mi?
Say 3 tane tam bakayım. 3 tane tamı bana gösterir misin?
Burada
3 tamı.
3 tam şöyle bu şekilde mi yapayım?
Çizebilirsin altını. Şöyle yay çiz. Yok mesela şöyle. Şunun altını çiz. Birinci tam. Çiz altını.
Hı. Bir tam. Buraları çizgi çizmiyoruz.
2 tam.
Tam ve 3 tam dedik.
Çünkü zaten neydi? 3 tam 5 bölü 6 idi. 3 tamı bulduk.
Hı hı.
Şimdi biz aslında 5 bölü 6'yı bulacağız.
Evet. 5 bölü 6. Buraya 6 tane çizgilerimi çizeyim. Birazcık küçük çizeceğim. Göremezseniz ben sizin için sayacağım zaten.
Hı.
3. Buraya da 2 tane koyduk mu oldu. Değil mi? 3. Aynen 6. Şimdi hemen ben burada diyorum. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biz burada 5'i aramıyor muyuz? 5 zaten burada bekliyor bizi. Hemen buraya. Ve videomuzun sonuna geldik. Abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir de like atarsanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.